Bir şey oldu. Belki de hiçbir şey olmadı. Bir başka dünyada, bir başka beden oldum. Bir yere gittim, dönemedim. Bir yere gittim, yerime başkası döndü. Bir yer ve yerim birbirine karıştı. Ben karıştım. Ben her şeye karıştım. Her şey bana karıştı. Baktım ellerimden kan çekilmiş. Baktım ben yine kaybetmişim. Ben kaybedenlerden olmuşum. Kanım çekilmiş ama korkmamışım. Saat o saat, yer o yer, ben o ben olmayan benim. Saat tehlikeli, duyu yitimi ve duyu yitimiyle başlıyor. Saat yine yanlış, saat çok yanlış.